Hadi la. Ne vardı? Hani ot.
Aha aha. Bak bak.
Yağmur olmayınca aha aha aha.
Taze taze bak.
Bicimcik. Yağmur olmayınca kara karalar. Hani he yanmış baksana bu. Arkadaşlar biraz ot toplayayım diye çıktım da yağmur olmayınca şey yok. Yine de şöyle kara mıra bir durumluk şöyle. Yine de alacağım bulabilirsem Ali.
Ne bulursam toplayacağım diyor.
Ben seviyorum he. Yeşillik bu arkadaşlar. Aha şöyle aslında bulacağım şöyle şöyle. Bizim şeyler de yine çok la. Onun anam diyordu şey topladım diyordu. Sen beni şeye götürsene bir.
Nereye, koyuna mı?
Koya değil bir şimdi daha dur.
Ya.
Ali'nin şeyden dedim ya.
He, Ali'nin bahçede.
He onu iyi dedim ya. Oradan
Gel şunları alıyor gel.
alacağım bir dur la.
Taze taze bak. Göremedim demin.
Hani nerede ki?
Aha bir sürü bak.
Aşağı alınca benim gözler görmüyor.
Gel aha şu kap şurayı alıver şöyle. Çok geneli.
Nerede hani?
Aha bak taze yine bak.
He. Şunlar bir kara böcek olmuş.
Sen benim dediğim yerlere bak bak.
Şunları diyor.
Ah.
Arkadaşlar kara kara oktu yok da. Şunları diyor. Şeyine otuna baksana eldiven almadım.
Kokuyla değil mi?
Bak. Ona şöyle diyor.
Bak daha ayıtlarsın.
Ay diyor. Şöylece dursun. Şöyle tek tek. Şimdi bu ayda ne olacak daha diyorsun ha?
Tabii ki.
Yağmursuz yağsız Rabbim gene iyi vermiş Ali. Ali'yi de alıştırdım otu arkadaşlar yemeğe.
Yemesek ne örek? Mecbur yiyoruz.
Hatice alıştırdı.
Değil mi?
Tuzladım, limonladım ya güzel oluyor.
Arkadaşlar Hatice Hanım oraya ayıtlıyor görsün. Şurada bir tane daha vardı. Oraya da.
Gösteririm alayım. Acele etme ayıklay ayıklay dökmeye geliyor toplayacağım.
Aha bak burada da çok.
Yemesen ne yapacaksın diyor. Şeyden iyi. Ne öğreneceksin? Hadi. Alışmışık işte. Köylü karısı duramıyor. Benim gibi seven.
Köyde yetişince değil mi?
Biz köyde aynen öyle.
Bunun yemeği olmuyor değil mi?
Onu sede tuzlayacaksın. Yok ekmeğine güzelce yiyeceksin. Şu koya bir daha bir daha dedim uğraşmayın.
Ayıtlayayım. Suyun içine atayım dedim mi?
Ayıtlıyorum, döküyorum. Yiyeyim güzelce ne dedim.
Kovanın içine de atmıyorsun değil mi çöpleri?
Vallahi azıcık da oraya atarsam bilmiyorum ki ne. Arkadaşlar sizler ne yapıyorsunuz? Sizler ne diyorsunuz? Biraz bahçede eşindim. İyi oldu. Şimdi de dedik karnımız acıktı.
Ot toplayayım dedi.
Ot toplayayım, ot yiyeyim bari. Güzel oluyor.
Şunları şöyle ayıtlayayım ki uğraşmayın. Yok mu bu taraf?
Yok.
Şeyde daha çoğuldu sanki.
Tam önüne doğru git. Hiç sağa sola sapmadan.
Göremedim.
Aha bu tarafa dön.
Hani?
Bak. Bir sürü var. O yetmez mi topladığın?
Ne şöyle bir iki alayım ya yer. Karaya korkmuyor. <laughs> Şöyle ayıtlayayım dedik. Biraz gene korkuyor arkadaşlar.
Yüzü beri ışıktan tarafı topraktan tarafı yeşil.
Şöyle gördüğün zaman ha baksana. Ayıtlayınca elcilik oturduğu meydana çıkıyor Ali.
Değil mi?
Öbür türlü çıkmıyor. Bir daha bir daha da dedim uğraşmayayım iyi olur. Bir durumluk olur, ne yapayım, bulabilirsem şeye bakacağım azıcık. Biz şuraya bakacağım, otların içinde belki biraz daha yeşildir.
Otların içine şuraya.
Şunlar giden sene yağmurdan mıydı ki? Daha çoğdu.
Yağışlı gidiyordu giden sene ondan.
Yağış var da. Yine de Allah bereket versin. Rabbim deldiği boğaz aç çıkmaz delle ya bir yapar dostsa. Yine de buldum. Rızkım çıktı. Ali.
Öyle mi oldu?
He. Şunları ayıtladım güzelce şöyle. Tekecen yok burada arkadaşlar fazla. Yemlik çoğdu giden sene yemlik pek çoğdu. Şu otların içinde adam boyuydu. Şu otların içine bir deşelemem lazım. Tavuklar gibi bir gideceğim oralara. Gel. Başka var mı? Yok.
Şurada bir tane bırakmışım bak.
Hani? Senin göz benimkinden daha mı iyi koyuyor ki? He. Aynen öyle.
Bak şuralarda var.
Hani? Nerede hani?
Otlar kurumuş biliyor musun?
Yok yok. Hani bir tane yok.
Aha bak orada var birkaç tane.
Şunları diyeyim.
Heh.
Şöyle geriden bakınca bir şeye benzemiyor de. Aşağı aldım.
Tikene tikene yaklaşma bak, öbür tarafta tiken.
Ve pek karaymış koku.
Neyse bırak gel hadi oraya gel.
Kapkaraymış ya.
Ayağını değme bak, şu ota değme.
Ama batarsa ne yapar hani? Yok ya. Yemek miymek şu köşelerde giden sene bir vardı bir vardı nasılydı dolu. Şu anda sabahtan beri boş aramışım. Aha. Bak.
Boşa gittim oraya.
Baksana.
Büyük sözü dinlemiyorsun ki. Ne güzel bak tikencillerin de.
Bunlar güzel güzelmiş. Bak otların dibindeki.
Şu tikencilin yemeği pek güzel oluyor. Ondan yapsana.
Ondan mı istiyor? Onu mu toplayayım?
He, onu da topla.
Onu içine mi atayım ki ne? Ayıtlayayım.
Ya içine karıştırma ya.
Ay sıra karıştırmayayım.
Ha burada koca koca bak.
Dur onu bir toplayayım da dur. Oralarda var. Sen onun yemeğini canın istedi de. Bunları diyorum güzel güzel bitmişti.
Hı hı.
Kara oklava mı burada?
Çok.
Kara aynen öyle.
Bak buralar da ne güzel bitmiş.
Ne?
Tikencil.
Kendine bir kap getir de madem öyle varın diyor. Burada da hemen bir bulgur kaşıkla yiyek bari. Ya.
Evde pişir.
Ha burada evde ne var? Baba şeye bir kap getir, ya poşet getir de toplayayım bari. Kendim bir pişirim. Duyuyor musun?
Olur getireyim.
Bunlar güzel baksana. Bak bak. Oradan mı Ali?
Yeşil yeşil ha.
He aha şunlar şöyle. Ayıkladım mı pek güzel olur.
Siyahı da güzel olur.
Siyahı dolu da şu beyazlarından da güzel olur.
Hala şurada bak yemeşil bak.
Ali var pek çok alacağım işte orada. Onlar tam şey haya bak. O şey için.
Otların altındakiler yeşil yeşil.
Senin canın istedi diyorum. Bir ilan mı getirin, bir şey getir de şey toplayacağım arkadaşlar.
Tamam getireyim ben sana.
Kencil istiyor, yemeğini istiyor. Canım istedi diye bir şeyim de ye bari. Ha şöyle bak gördün mü koca?
Bak ne güzel.
Şeyden ne yapak kıvırcık marul arkadaşlar. İnan bir kıvırcık 30'dan aşağı yok. Aha bunu al ye işte bu.
<laughs>
Daha iyi. Güzel topla. Al ye de yedirim ben onu. Yemezsin. Kurtulamaz ki benden. Ben yerken gene can istiyor bizimlik derken ecik ecik diye alıştırıyorum arkadaşlar. Şeylerin altında güzel bak. Şunların altında. Şunları diyor.
Güzel güzel.
Aha bak şurada. Benim işime çok ama sen toplayacaksın.
Ya bir daha toplarsın taze taze yarın gelince.
Ben onu da yerim şimdi.
Hepsini.
Şunu yerim ne var şunca. Karnım acıktı. <laughs> Acım. Bunlara baksana güzel güzel. Ayıkladım ya.
Poşet mi istiyorsun sen şimdi?
Şu ilan dolu şeye.
Ya getireyim o zaman. Hadi kolay gelsin.
Kendine sağ ol, Allah razı olsun hadi. Bel nerede Ali?
Bela ha böğründe.
Şeyleri soktum arkadaşlar. Oradaki şeker pancarlarını soktum.
Arkadaşlar her şey birden olmuyor. Öyle kademe kademe 2 gündür şurayı tesviye etmeye uğraşıyoruz. Hem çiçeklendirmeye. Şuraya da suyumuzu buraya aldık.
Ben de
Buraya da güzel bir kapak yapacağım. Yeşile de boyayacağım.
şuradaki pancarları aldım. Şunları da doğrarak dedim. Şunları ufaklarını.
Kırmızı pancarları.
Aynen şöyle baş çevirmedi arkadaşlar. Şeyin dibine soktum. Şura boştu Ali.
Orada şeyin üstüne basma. Cevizin.
Şunun dibine.
Bunu nasıl diyeceğiz ya?
Hatice onu bir kök başka yerlere fideleyelim, tamam mı?
Ben de öyle diyeceğim.
Şimdi yapma. Şimdi hiç dokunma, sen orayı şey yapma. Oraya hiç dokunma, gel. Ben sana orayı güzelce yapayım, gel. Şurayı bir bitireyim, bak şurada azıcık bir şeyimiz kaldı.
Ben bunu alıp da ben de şurayı tüm belleyek dedim şöylece. Olmaz mı?
Olur. Önce bir şurayı bitirelim de.
Şu reyhanı bak.
Cevize basma.
Hani he şurada ceviz diktiydim arkadaşlar.
Ha cevize. Tamam.
Ali onu diyeyim.
Biraz yardım et. Şurayı bir belle bakayım nasıl belli.
Ben belleyemem.
Belleyemem.
Kaylan bana belli işi bitti.
İyi bakalım. Al.
Yapmam yani.
Yapmam diyor arkadaşlar.
Ha? Kur'an'ın belliyim.
He, zaten yumuşak bellemiştim ya.
O reyhanı ben şu şeyin yanına alacağım.
Arkadaşların fikrini soralım. Buraya ne ekelim?
Arkadaşlar kul biliyorsunuz kul yenmiyor. Ki ben de Ali'ye diyorum.
Ben de diyorum arkadaşlar buraya az bir biber ekelim.
Biber diyorum ben gene.
Ben buraya aslında şöyle yeşil bir
Makine yok, bir şey yok.
çiçekli Hatice Hanım şey çiçeklilerden var.
Aman.
Fatih abi güzel yapmış mesela. Komşumuzun arkadaşlar orada çiçekli şeyleri var güzelce. Onlardan yaparsam diyorum.
Şöyle söyleyeyim. Ali lafını kesiyorum.
Heh.
Şura gölge ya şura. Şura. Ben de diyorum ki şurayı mesela yazın yemeği şu balkonda yiyoruz. Haklı mıyım?
Tamam.
Şuraya ekelim gülümüzü diyorum.
Buraya da ekelim. Burada şey evimizin önü bak.
Her tarafı gül bahçesi mi diyeceğiz? Yeter Ali.
Şöyle tesviye için arkadaşlar bunlar atıyorum fazla toprağa.
Dımrığıyla dımrıklar dımrıklar kaçık. Dursun.
Yumruklarını şöyle oralar biraz çukur ya.
He.
Onun için.
Burnu şeyin çukurundan arkadaşlar inan bir motor. Burada biliyorsunuz fazla böyle toprak yoktu. Söyleme sahip bunun çukurunu kazarken oradan doldurduyduk buraya. O zaman iyi çalıştıydım bakma sen. Aldım aldım attıydım. Şuraya soktum arkadaşlar. Şura boşudu. Olursa baş çevirirse dedim. Çevirmese Ali. Hortumun ucunu bana daha sonra bir bunlar puruşmadan gene bir açık su şey yaparım. Biraz da reyhan fidalayacağım. Göremedim.
Dolu.
Kalkınca dolu da tazelerinden
Gel ha şuradan 2 dakikada topla. Gel bak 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 gel.
var mı?
Hepsi bak taze taze bak hadi.
Dur abi tek koydum onu. Şey yok.
Biteciyle uğraşma, gel şöyle kalabalıktan topla.
He?
Şöyle kalabalık yerden topla 2 dakikada.
He tamam.
Tamam.
Tamam ufacık ufacık senin tam istediğin gibi.
Hı.
Hem şundan bir tane buldum.
Taze taze.
Yok tam senin. Toplayayım da pişireyim de ye bari.
Bir daha koyuyor uğraşmayayım diyorum ayıtlamaya.
Değil mi?
He bir daha bir daha diyorum şöyle. Hem ayıtlayayım hem buralara dokuzsun. Bir saat onu ayıtlamaya uğraşıyorum. Uğraşıyorum.
En iyisi burada yavaş yavaş diyor mu?
He şöyle hem ayıtlayayım. Şuna pek güzel bitmiş Ali.
Ya pek güzel işte.
Görünce canım istedi ha.
Yeah.
Yapaz bulgur sarımsak kızartırım güzel içine. İyi olur ha.